Dur, yalvarırım dur. Yeme beni. Dur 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 yeme beni. Hah. Oh be, rüyaymış. Arkadaş, millet rüyasında kız arkadaşını görür, tatile gider. Bense Godzilla'nın ağzının içini görüyorum ya. Az kalsın beni yiyecekti. Of, ha? Bu ses de ne ya?
Fuko, sabah oldu, bu kadar uyumak yeter. Hadi çık dışarı, seninle daha bir sürü işimiz var. Hadi dedim sana, çık.
Ha, bu silah sesi de nereden geliyor? Ya Şerif, deli misin? Sabah sabah ne işi gücü ya? Yürü git.
Çıksana oğlum dışarı, adamın sözünü ikiletme.
Vallahi hiç kusura bakma, bir yere gelemem. Daha kahvaltı yapmadım.
Al sana kahvaltı.
Ha, dur dur. Aa, deli midir nedir ya? Cama kurşun sıktı. Of, daha kahvaltı yapmadım ben ya.
Hadi sene oğlum.
Ha, tamam tamam geliyorum, bekle birazcık. Sabah sabah ne işi gücü arkadaş. Of, karnım da çok aç. Neyse bakayım şu Şerif ne diyormuş. Vallahi çok merak ettim, sabahın bu köründe bana ne diyecek?
Ulan sevgilimi bu kadar beklemedim be.
Of, geldim işte, söyle çabuk. Uyandırdın zaten uykumdan, Allah Allah.
Oğlum bak, seninle çok önemli bir yere gideceğiz.
Bu kadar önemli ne olabilir Şerif? Beni bir de acele ettiriyorsun.
<clears throat> Seninle birlikte Godzilla'ya ev ziyareti yapacağız.
Godzilla mı? <laughs> Hadi Şerif, hadi işine git. Hiç gelemem.
Vallahi sen bilirsin, bu bebeği alıp getireceksin, yoksa vururum seni.
Tamam tamam. Nasıl gideceğiz peki?
<laughs> Orasını bana bırak.
Rüyamda da Godzilla'yı görmüştüm. Allah'ım inşallah rüya başıma gelmez. Bunlarla mı gideceğiz?
Bak sen çok kaşınıyorsun, çarpacağım sonunda ha.
Tamam tamam, sıkıntı yok at.
Hadi Fuko, bin ata, fazla vaktimiz yok.
Bak ben hızdan hiç hoşlanmam, tamam mı? Hızlı hızlı gitme, yavaş git.
Emrin olur.
Biniyorum şöyle.
Hazır mısın? Başlıyoruz. <laughs>
Rüya görmüştüm. Rüyada Godzilla'nın ağzına giriyordum. Gerçekte böyle bir şey yaşanmaz umarım.
Ne o, korkuyor musun? Korkak tavuk seni. Korkma oğlum, bir şey olmaz. Gireceksin çıkacaksın, merak etme.
İnşallah yaşanmaz dediğin gibi.
Ha, nereye gidiyorsunuz?
Vallahi Godzilla'ya ev ziyareti yapacakmışız. Seni de bekliyormuş.
İyi bakalım, iyi gidin. Gidince benim de selamımı söyle.
Oh, vallahi of. Kaç saattir yoldayız Şerif. Çok yoruldum. Şerif, bu ne böyle? Vay be, buradaki canavarlar böyleyse Godzilla'yı hayal bile edemiyorum ben.
Hayal etmene gerek yok, zaten yanına gidiyorsun.
Vallahi deveyi aldı götürdü. İnşallah Godzilla da beni götürmez öyle, değil mi Şerif?
Oğlum ne korkak çıktın ya. Altı üstü Godzilla. Hem geldik. Hadi hazırlan.
Geldik geldik gelmesine de e, ben buradan Godzilla'nın ağzına nasıl gireceğim?
Bak şurada bir tepe var. Orada değil, orada değil. Şurada. Ha, oradan seni Godzilla'nın ağzına fırlatacağız.
Hadi bakalım hayırlısı.
Şimdiden mekanın cennet olsun kardeşim. İyi şanslar.
Eyvallah kardeşim, sana da iyi şanslar. Deli midir nedir ya? At diye kendini bir şey zannediyor.
Videoyu beğenin, kanala abone olun.
Şerif niye öldürdün? Ne güzel söylüyordu videoyu beğenin, kanala abone olun diye.
Videoyu da beğendim, kanala da abone oldum. Artık yeter ya. Her dakika her dakika olmaz arkadaş.
Of be Şerif, of. Arkadaşlar siz yine de videoyu beğenin, kanala abone olun, tamam mı? Ben de o sırada Godzilla'nı ev ziyareti yapacağım. Çık Allah çık, çık Allah çık, bitmiyor ya. Sonunda geldik. O, burada mı fırlatacaksınız beni?
Ee, burada fırlatacağız. Ne oldu ki? Beğenemedin mi aslanım?
Vallahi kusura bakmayın da burası çok korkunç ya.
Hadi dedim, buraya kadar geldik.
Vallahi fırsattan bu istifade kaçayım ben.
Hop, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hadi düş önüme, düş önüme.
Tamam tamam Şerif, tamam geliyorum. Of Allah'ım, çok korkunç burası. Godzilla'nın ağzına fırlatacaklarmış beni. İnşallah başıma kötü bir şey gelmez.
Selamun aleyküm, hoş geldin.
Aleykümselam aleykümselam. Galiba bunları bana takacaklar, sonra buradan fırlatacaklar beni.
Hasbinallah, hadi.
Ya yapmasak mı bunu, ne diyorsunuz?
Her şey bebek için.
Ya bebeği sen alırsın şimdi.
Hadi oğlum hadi, uzatma, sinirlendirme beni.
Of, hayır hayır gitmek istemiyorum. Şerif zorlama beni. Şerif. Hayır hayır durun durun, orası çok uzak. Ya ölürsem? Hayır.
Şerif galiba çok uzağa fırlattık. Evet, birazcık öyle oldu. Umarım ölmez.
Hayır. Ha, ha, Creeper değil mi bu? Creeper'la Batman savaşıyor. Gözlerime inanamıyorum.
O bebeği ben alacağım.
Yarasalardan kurtulursan alırsın.
Bu hemen bir şey yapmam lazım.
Hadi gel çabuk, Creeper patlayacak.
Allah patlayacak. E, geliyorum geliyorum. Hayır.
Hayır.
Ha?
Aa, lanet olmasın, pelerinimi açmayı unuttum.
Batman? Ulan Şerif, alacağın olsun, beni getirdiğin yere bak. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Godzilla'nın yumurtasıymış. Başlayayım yumurtasını onun. Of, işim gücüm yok şimdi Godzilla'nın ağzının içindeyim.
Oh, her yerim ağrıyor. Hayır. Aha.
Hatta ağzı değil boğazının içindeyim. Şuradan da şuraya atladım mı?
Oh!
Tamamdır. Ee, Batman kardeşim iyi misin?
Aa, Godzilla hamileymiş dediler bana. O bebeği almaya geldim. O bebek çok ama çok güçlü.
Yahu sonuçta bir bebek ne kadar güçlü olabilir ki? Herkes bebeğin peşine düşmüş ya. Of.
Sen yine de öyle deme. O bebek var ya, bin Herobrine gü.
Ee Batman hadi söyle çabuk. Bin Herobrine ne?
Oo, Batman galiba öldü. Neyse ben yoluma devam edeyim ama yumurtanın nerede olduğunu bilmiyorum ki. Burada insanlar ölmüş kesin, bunlar da yumurtanın peşindeydi ve burada öldüler. Yazık, günah ya. Burada bir tane ok var. Allah Allah, okun altında kesin bir şey olmalı. Hemen okun altına bakacağım. Şurayı şöyle kıralım. Heh, tamam kırdık. Bir tane sandık çıktı. Sandıkta vay güzel bir silah çıktı. Bir tane de kitap çıktı. Allah Allah, bu kitapta ne yazıyor? Hemen okuyalım. Godzilla hamile dediler. E kardeşim bize de dediler, biliyoruz yani. Godzilla bebek kimin eline geçerse yaşadı. Godzilla bebek kimin eline geçerse yaşadı mı? Galiba ben alacağım. Yani benim elime geçecek. E sonra tam tamına yüz Herobrine gücündeymiş. yüz Herobrine gücü mü? İnanamıyorum. yüz Herobrine gücü çok ama çok güçlü. Neyse az kaldı bebeği almama. Bir tıs sesi duyuyorum. Ona bakmam lazım. Allah Allah ya. E ben de tıs sesi duyuyorum. Yoksa... Yoksa o düşündüğüm şey mi? Hemen bir yere kaçmam lazım. Geliyor geliyor geliyor. Hadi hadi kükremeyi bırak. Bitti mi? Hah, bitmiş. Batman? Batman sana ne oldu? Godzilla'nın ağzındaki lazer Batman'i iskelete çevirdi. Kül etmiş resmen. Ah be Batman'cim, seni çok severdik. Hmm, yazık oldu sana da. Buradaki herkese yazık oldu demek. Buradaki herkes bu yüzden ölüyormuş. İyi ya, vallahi biz paçayı iyi sıyırdık. <laughs> Galiba burası Godzilla'nın içi, yani tam göğsündeyiz. Burası da galiba kalp olmalı. Bakalım kalp miymiş? Godzilla'nın kalbine girmeyi başardım. İnşallah kendisi de beni sever bundan sonra. Kalbi de bayağı büyükmüş arkadaş. Şu kalbe bak ya, benim iki katım. Ha? Kalbin içinden kalp çıktı. Oğlum bak, sakın bana yaklaşmayın. Bak ayağınızı denk alın, yoksa Godzilla'nın canından can götürürüm ha, ona göre. Oğlum gelmesenize bana doğru. Bak gelmeyin, kötü olur dedim. Oğlum gelmeyin lan bana, gelme gelme. Of, mermim ne ara bitti arkadaş ya, ne güzel bunlara sıkacaktım. Oğlum gelin o zaman, yumruk yumruya kapışacağız sizle. Al lan bana, ulan vurmasana. Gel lan buraya. Demek Godzilla'nın kalbisiniz ha.
Canını seven kaçsın, canını seven kaçsın.
Oha, gözlerime inanamıyorum. Şu anda canını kurtarmaya çalışan bir tane kalp var. Git git, belki kurtarırsın. <laughs> Sıra galiba bu mavi yerde. Acaba burası neresi ya? Beyin olabilir mi? Vallahi olabilir. Godzilla'nın beyni var sonuçta, değil mi? Neyse şöyle hızlı bir şekilde gidelim.
Iy, burası çok pis kokuyor. Iy, ne kadar iğrenç bir yer burası.
Fuko, sen mi geldin? Ses ver Fuko, seni bekliyordum burada, sen mi geldin?
Bir ses duyuyorum. E, kim var orada?
Fuko, sana sesleniyorum.
Ee, birisi Fuko dedi ve buradan kafa çıktı. Ee, sen de kimsin? Tekrar çık. Aman Allah'ım, neredeyim ben ya? Nasıl bir yer burası?
Benim oğlum, ben tanımadın mı?
Oha, senin burada ne işin var?
Sana telsizi vermeye...
Dikkat et, dikkat.
Şöyle üstümüzü de silelim. Ah, tamamdır. Sana telsizi vermeye geldim Fuko.
Tamam kardeşim de bana biraz yaklaşma istiyorsan. Çok pis kokuyorsun.
Ha, pis mi kokuyorum? O zaman telsizi vereyim. Hayır hayır, yanlışlık oldu.
E, bu mu telsiz?
İşte bu telsiz.
<laughs> Tamamdır, aldım. Telsiz mi? Bir bu eksikti zaten. Her şey yolunda, bir de telsiz kaldı.
Bana niye kızıyorsun oğlum? Şerif istedi.
Tamam tamam mı? Sen nasıl gideceksin?
Girdiğim gibi çıkmasını da bilirim.
E, yaklaşma istersen. Hadi kendine iyi bak.
Godzilla yumurtasını unutma.
Vallahi gitti ya. Adam bana hoşça kal demeden gitti. Of of, ne yapacağım ben ya?
Hı? Oh be, sonunda çıkabildim. Kaç kaç. Allah, bana döndü. İnşallah ağacı fırlatmaz. Hayır. Ah. Iskaladı.
Alo, sesim geliyor mu? Telsizin karşısında birisi yok mu? Bayağı bir sinirlendi Godzilla galiba. Of ya, telsizi de bana verdi ama hiç kimse sesimi duymuyor ki. Ha?
Fuko, sesini duyuyoruz, merak etme. Sen de bizi duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum tamam. Ee, yumurtalı alacağım, az kaldı.
Yumurtanın bulunduğu yer sarı renkte. Haber etmeyi unutma.
Tamamdır, e, haber ederim size. Godzilla bebek kesin bu sarı bloğun altında. Az kaldı Godzilla bebek, buluşacağız seninle. En son şurası kaldı. Sürpriz silahlara hoş geldin mi? E, hoş buldum, hoş buldum. Kutuya dokun ve kutudan çıkanı bekle. E, bu kutudan bir şeyler mi çıkacak? Hadi bakalım dokunalım, inşallah güzel şeyler çıkar. Şöyle dokundum. Ne güzel müzik lan bu böyle. Hadi bakalım güzel bir şey çıkar. Çıkana bak ya, T N T çıktı. Of of, ne yapacağım ben bu T N T'yi? Godzilla'nın karnını mı patlatacağım? Şuraya koysam da patlı ne ya da patlatmayayım ya, boşver. Kötü bir şey olur. Hemen şimdi şöyle açalım. Açtıktan sonra yavaş yavaş aşağı inelim. Fıtı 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 fıtı. Vay!
Şu anda hemen haber vermem lazım. Ee, Şerif, duyuyor musun beni?
Duyuyorum Fuko, ne oldu? Çabuk söyle.
E, tamam tamam, şu anda Godzilla'nın yumurtalarının oradayım ve çok fazla yumurta var. Yumurta hangi renkti?
Kaç defa söyleyeceğim, sarı yumurta.
Sarı yumurta mı?
Evet evet.
Tamam tamam, şu anda gözümün önünde. Hemen yumurtayı alıp geliyorum.
Hadi o zaman hızlı ol.
Vay be, vallahi güzel bir şeymiş. Ama şunları da çok merak ediyorum. Bakalım bunlarda ne var? Uyusun da büyüsün ninni. Godzilla bebek uyuyor şu anda. Ee, başka burada ne varmış? Godzilla bebek piyano çalıyor. Turuncu yumurta değil, mavi yumurta değil, sarı yumurtaydı. Hadi bakalım, sarı yumurtanın kapısını açmakta galiba çok zorlanacağım. Ama T N T var. T N T'yi buraya koyacağım ve burayı patlatacağım. Sonra yumurtalığı alacağım. Evet evet, hızlı olmam lazım. Ha, şöyle T N T'yi de koyalım. Ha, kaçalım kaçalım. Şimdi T N T patlayacak. Hadi bakalım, patla. Ha. Kapı da açıldı. Evet. Şu anda gözlerime inanamıyorum. Herkesin peşinde olduğu o yumurta şu anda gözlerimin önünde. Yaşasın be, yaşasın. Hemen hemen Şerif'e haber vermem lazım. Şerif, şu anda yumurta gözümün önünde, yani yanımda.
Ne bekliyorsun oğlum o zaman? Alsana yumurtayı. Al ve çabucak yanımıza gel.
Tamam tamam, hemen alıp geleceğim.
Ee, gelebilir misin bilemiyorum ama zorlu bir mücadele seni bekliyor.
Zorlu bir mücadele beni mi bekliyor? Ee, tamam tamam, zorlu mücadele beni bekliyormuş. Hemen alıp geliyorum. Godzilla yumurtamızı da aldık. Şimdi buradan çıkmakta sıra. Ha? Godzilla bebek bana sesleniyor. Korkma Godzilla bebekçik, sana çok ama çok iyi bakacağız. Büyüyeceksin ve koskocaman bir Godzilla olacaksın ve bizi koruyacaksın, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi buradan çıkacağız. Oo! Ha, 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 sonunda çıktım. Ha, ev ziyareti için çok teşekkürler Godzilla. Çok misafirperversin. Bebek için de teşekkürler. Ha? Allah, işte şimdi hapı yuttuk demektir. Kaç Fuko kaç, yoksa öleceksin. Godzilla'nın yumurtasını aldım almasına da buradan nasıl çıkacağım? Hayır, lazer fırlatma. Of, lanet olmasın. Hemen buradan çıkmam lazım. Bir plan yapmam lazım. Şurada kapı var. Hayır, fırlatma. Of, bu da lazer fırlatıyor. Lazer bana bir gelse var ya, kesin öldüm. Gelme. Yaklaşma Godzilla, yaklaşma. Hayır. Hızlı hızlı koşmam lazım, hızlı hızlı. Hayır, fırlatma.
Oh. Lazerden de iyi kaçtım valla. Az kaldı. Hemen şuradan geleceğim. Hayır. Ah. Şu ağacın arkasından bana vuramaz. bir, iki, üç dedim mi hemen çıkmam lazım. Çıkıyorum. Hayır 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 hayır. Dur. Yaklaşma. Yaklaşma. <laughs> Galiba buraya kadarmış. Godzilla beni yiyecek. Öleceğim sandım ya. Vallahi iyi kurtuldum. Burası neresi böyle? Oo, ha bir dakika. Ee, yumurta nerede? Yumurta, yumurtayı kaybettim galiba. Hemen yumurtayı bulmam lazım. Yumurta. Oh. Allah'ım şükürler olsun, yumurta buradaymış. Tamam, yumurtayı da aldım. Buradan nasıl çıkacağım? Bu ses de ne lan? Oo, burada ejderha falan var. Allah'ım inşallah bana bir şey yapmaz. Gelme gelme. Ulan kaçsam mı? Git git ejderha. Ejderhalar var, mamutlar var. Nasıl bir yere geldim ben böyle ya? Of, hemen buradan çıkmam lazım. Şerif, sesimi duyuyor musun? Ha?
Evet Fuko, duyuyoruz. Ne oldu?
Şerif, hemen beni helikopterle gelip almanız lazım. Burası çok korkunç. Canavarlar, yaratıklar falan var. Az önce üstümden bir tane ejderha geçti. Görmen lazımdı.
Fuko, o kadar aşağı inemeyiz. Orada bir kule olması lazım. Çok büyük bir kule. Onun tepesine çıkacaksın.
Onun tepesine mi çıkacağım?
Ancak oradan alırız.
Tamam tamam mı çıkarım. Ben onun tepesine nasıl çıkacağım ki? Karşıma canavarlar falan çıkar. Bu eve girmem lazım. Bu evde güzel güzel silahlar varsa hemen alacağım. Hem kendimi de korumuş olurum. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Ha! Bu ne lan böyle? İskeleti buraya asmışlar. Ha, burası nasıl bir yer böyle? İnsanlar da burada ölmüş. E tabi ölürler. Bu kadar canavarların içinde ben de evden çıkmazdım. Aç susuz kalırdım. Evde böyle tıkılı kalırdım ve ölürdüm. Ha? Burada bir şey var. Galiba silahımı buldum. Vay, silah çok güzele benziyor. Creeper silahı olmalı. Hemen bunu almalıyım.
Tamam, silahımızı da aldık. Bu ne lan böyle? Sen ne kadar güçlü bir şeysin. Evi kaldırdı resmen. Allah, hemen kaçmam lazım. Ha, o hayatımda ilk defa böyle bir canavar görüyorum. Ha, elimde de creeper silahı var. Dur, sakın onu bana atma. Hayır, sakın, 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 hayır, hayır. Bu Creeper silahını bulmam iyi oldu. on tonluk evi kaldırdıysa beni kesin bu uzaya fırlatır. Şunun tipine baksanıza. Ama gel gel. Bende Creeper silahı var. Hmm, al işte. Vay be, bayağı hasar alıyor. Ne yapıyor lan bu? Kaçmam lazım. Şöyle birazcık daha uzaklaşayım. Uzaktan uzaktan fırlatacağım bunu. Al sana. Hah, böyle böyle vuracağım, öldüreceğim bunu. Al sana. Heh. Bu canavar böyleyse diğer canavarları hayal bile edemiyorum. Al sana. Hmm. Hmm. Ölecek ölecek, az kaldı. Heh, birazcık daha vurdum mu? Oh. Sonunda öldürdüm. İnanamıyorum. Ah. İşte böyle öldürürüm adamı. Adam ol. <laughs> on tonluk evi kaldırırsın ama bende Creeper silahı var oğlum. Bana hiçbir şey yapamazsın. Bu evde de kesin bir şeyler vardır. Şöyle bakayım. Ama bu eve giremem ki ya. Hmm, her taraf sis kaynıyor. Ee, bu ses de ne ya? Nereden şimşek sesi geliyor? Yoksa yeni canavarlar mı? Ha, yukarıdan filan geliyor bu ses. Aa, işte şimdi anladınız siz. İnşallah benim yanıma gelmez. Bu ne lan böyle? Oo, bu evi kaldıran canavardan daha güçlü. Gelme, gelme, yanıma geldi, yanıma geldi. Hayır. Dur, dur, lütfen sana saldırmayacağım. Hayır. Bir şey attı bana, bir şey fırlatıyor. Her tarafımdan cız cız diye ses geliyor. Her tarafımı elektrikler kapladı. Bu da bana doğru geliyor. Lütfen, lütfen gelme, gelme. Bak silahımı da bırakacağım. Sana bir şey yapmayacağım. Söz veriyorum. Dur, dur, lütfen yalvarırım dur.
Oo, her yerim ağrıyor. Dişim filan döküldü. Bebek sen iyi misin? İyi ki sen iyisin. İyi olmasaydın buraya boşuna gelmiştim çünkü. Ha? Ses de ne ya? Ejderha.
Artık tırmanamayacaksın.
Ne oluyor lan? Oo, ejderhaya bak. Kulenin tepesi gitti. Ejderha. O kuleye tırmanacaktım ben.
Bu ateş suyundan hiçbir yere gidemeyeceksin.
Tamam, sakin ol lütfen. Yalvarıyorum sana. Bana bir şey yapma bak. Bırak gideyim. Ateş denizi mi? Hayır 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 hayır. Yanıyorum yanıyorum. Aa, bana saldırıyor. Hemen şuraya girmem lazım. Şu anda bana ateş topları fırlatıyor. Her tarafı da ateş yaptı. E ben buraya nasıl çıkacağım ya? Buraya çıkacaktım. Hemen Şerif'e haber vermem lazım. Ha, Şerif, duyuyor musun beni?
Evet Fuko, duyuyorum. Birazcık daha sabret, dayan.
Şu anda ağır bombardıman altındayım. Bir tane ejderha beni bombalıyor. Hemen kurtarman lazım. Bütün her taraf şu anda ateş oldu. Kaçamıyorum.
Geldik aslanım, seni kurtaracağız. Az kaldı.
Ne? Geldiniz mi?
Tepeye bak.
İnanamıyorum, cidden mi?
Bizi göreceksin helikopterde.
E, bakıyorum şu anda bir şey göremiyorum. Ah, yaşasın, sonunda geldiniz.
Hemen o ateşlerden kurtulup o kulenin tepesine çıkman lazım.
E, tamam tamam, hemen o kulenin tepesine çıkmaya çalışacağım.
Çabuk ol.
Siz birazcık oyalanın. Oh, hemen çıkmaya çalışmam lazım. Hah, sonunda geldiler. Çıkacağız bebekçik, çıkacağız. Rahat ol, tamam mı? Oh, burada bir tane madenci var. İnşallah bu sandığın içine bir şeyler koymuştur. Şöyle bakalım. Şunların hepsini teker teker böyle koyacağız. Ha? Hala ejderha buraya bir şeyler fırlatıyor. Şunları teker teker koyayım. Hadi bakalım, hızlı hızlı çıkmam lazım. Heh. Az kaldı, az kaldı. Oo, az kalsın ölecektim. Şunları teker teker koyalım. Ha, tamamdır, yetiştim yetiştim. Kulenin tepesine çıksam tamamdır. Ah, sonunda çıkabildim. Hah, hadi hızlı olmam lazım. Şu anda zamanla yarışıyorum. Hah, şöyle çıkıyorum. Hadi hadi. Hadi az kaldı kulenin tepesine. Çık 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 çık. Of, mecalim kalmadı ya. Ha, sonunda çıkabildim. Birazcık daha çıkacağım. Az kaldı. Godzilla, Godzilla bana doğru geliyor. Burada da örümcekler var. Ee, örümcekler ve Godzilla buraya gelirse benim işim biter. Hemen çıkmam lazım. Ha, nerede merdiven, nerede? Heh, buldum merdiveni.
Yetiştim, yetiştim Şerif. Hadi siz de gelin çabuk, kurtarın beni buradan.
Biraz daha çıkman lazım. O helikopteri oraya indiremem. Biz de ölürüz yoksa.
Ah. Ah, tamam mı? Çıkıyorum, az kaldı. Birazcık daha kaldı. Hadi kurtulacağız bebek, kurtulacağız. Tamam mı? Seni eve sağ salim götüreceğiz. Şerif şu anda tepedeyim. Hadi kurtarmaya gel beni. Neredesin?
Evet duyuyorum, arkamızda bir ejderha var. Ondan kurtulmamız lazım.
Tamam Şerif, tamam. Oha, inanamıyorum. Hemen şuraya saklanmam lazım. Ejderha eğer bizim helikopterimizi yok ederse ben de burada kalırım ve yumurtayı alamayız. Yani görev başarısız olur. Tamam Şerif, tamam. Siz dikkatli olun. Ejderha tam arkanızda.
Bu helikopter daha hızlı gitmiyor mu ya?
Of, ejderhaya bak ya. Ulan bir yumurta için nerelere geldik. Ha, bekliyorum burada, bekliyorum. Masallardaki canavarlar gerçekmiş Şerif. Bak bir de inanmıyordun bana.
Demirci, şundan bir kurtulalım, bana hep masal anlat, tamam mı?
Şerif hadi nerede kaldınız? Artık dayanamıyorum. Godzilla şu anda kuleyi yıkacak.
Geldik Fuko, geldik, arkana bak.
Heh, geldiniz.
Hızlı bir şekilde helikoptere atlaman lazım.
Ha, tamam tamam. Allah'ım bana yardım et. Atlayabileyim.
Vay be Fuko, kimsenin başaramadığını başardın.
Oh! Ah.
Yumurtayı aldın.
Helikopterdeyim.
<laughs> Aslanım benim, tabii ki de alacak.
Ha?
Adamsın adam Fuko.
Godzilla'nın babası bana bağırıyor.
Bağırır bağırır o, fazla kafaya takma onu. Yumurtayı aldık diye bağırıyorlar.
Yapmasa mıydık böyle bir şey? Kardeşi de bağırıyor.
Fuko, yumurtayı almak için geldik, unutma. Sevineceğin yerde üzülüyorsun. Allah Allah, canımı sıkma bak.
Vallahi abi şu yumurtayı aldık ya, çok mutluyum. Bugün bütün yemekler benden, tamam mı?
Vallahi ben de inanamıyorum.
Ben ısmarlıyorum.
Godzilla'nın en güçlü bebeğini aldık sonunda.
Hmm, çok uykum geldi ya. Şerif bu yumurtaya çok iyi bakmamı istedi. O yüzden çok iyi bakacağım. Hemen eve gidip uyumam lazım. Aha da evim burada. İyi olacaksın bebek. Büyüyeceksin ve bu köyü koruyacaksın, tamam mı? Neyse hızlı bir şekilde gidelim. Hem yumurta hem de ben güzel güzel uyuyalım. Şöyle kapımızı da açalım. Heh.
Şöyle yukarı doğru çıkalım. Çıktıktan sonra bebeği şuraya koyalım. Biz de burada uyuyalım. Bu bebeğin hızlı hızlı büyümesini istiyorsanız şu anda izlemiş olduğunuz bu videoyu beğenin. Beğendikten sonra da güzel bir şekilde kanala da abone olun. Çünkü abone olursanız bu bebek daha hızlı büyür. Değil mi bebekçik? <laughs> Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bebek de videoyu beğenmenizi söylüyor. Hadi bakalım siz videoyu beğene durun. Biz de bebekle birlikte mışıl mışıl uyuyalım.